Şakir Paşa, Halikarnas balıkçısı diye bilinen Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın babasıdır. Uzun yıllar hapislerde yatmasının sebebi söylendiği gibi öyle siyaset yüzünden değil, babasını vurmasıdır. Ve cinayete gerekçe olarak da paşa babasının İtalyan geliniyle, yani Halikarnas balıkçısının karısıyla girdiği yasak aşk ilişkisi. Bodrum'un simgesi Halikarnas balıkçısının baba katili olduğunu biliyor muydunuz? Garip ve biraz da ürkütücü bir hikaye. Cevat Şakir'in insan ister istemez düşünüyor. Ben olsam yapabilir miyim? O bu soruya belli ki düşünmeden evet cevabı vermiş ve daha ilginci bu cevabı onu bitirmemiş, sanki yeniden başlatmış. 1886 yılında dünyaya gelen Cevat Şakir amcası Sadrazam Cevat Paşa'dan ve Büyükelçi babası Şakir Paşa'dan isimlerini alır. Nispeten şanslı bir çocukluk yaşayacak olan Cevat Şakir oldukça klostrofobik bulduğu Robert Koleji'nde okur. Onda kalıcı üzüntüler bırakacak olan bu kolej hayatından sonra ise İngiltere ve Oxford Üniversitesi'ne başlar. Ancak eğitimi tamamlanmaz ve yurda döner. Cevat Şakir'e göre Oxford'da sıkı bir yerdir. İstanbul'a döndüğünde babasıyla çatışma yaşayan genç Cevat Şakir hem ondan uzaklaşmak hem de sevdiği işi yapmak adına Roma'ya gider ve Güzel Sanatlar Akademisi'ne kaydolur. Ve burada İtalyan model Agnese ile evlenir. 1912'de ise eşiyle birlikte İstanbul'a babasının yanına döner. Ekonomik sıkıntıyla boğuşan Şakir Paşa her ne kadar kendisiyle çatışmalı olsa da oğlunu ve hamile eşini eve kabul eder. Maddi durumu iyiden iyiye kötü gitmektedir. Şakir Paşa biraz da tasarruf amacıyla olacak ailesini yanına alır ve Afyon'daki çiftliğe yerleşirler. Ve ne olursa burada olur. 1914 Genç Cevat Şakir o akşam eczaneden aldığı ilaçla önce ev ahalisinin uykusunu ağırlaştırır. Ardından babasının odasında önündeki köpeği etkisiz hale getirir ve Şakir Paşa'yı tek kurşunla öldürür.
Hayatını değiştiren bu olaydan sonra Cevat Şakir'in gelgitleri yazılanlarda kendisini gösterir. Hapishanedeyken rüyasında çocukluğunu gördüğü ve korkarak uyanıp hapishanede olduğuna sevindiğini belirten Cevat Şakir diğer taraftan insanlara olan saygısının babası ile başladığını belirterek ona çirkin sözler söylendiğini ve dahası istemeyerek onu ortadan kaldırdığını itiraf eder. Halikarnas balıkçısının oğlu Sina Kabaağaç ise dedesi Şakir Paşa oğlunu batılı tarzıyla yetiştirmeye çalışırken bir taraftan da onu Osmanlı ailesine özgü bir yaşam biçimine aktarmak ister. Babasını batı bitkisi, dedesine ise Osmanlı saksısı olarak niteleyen akademisyen böyle bir ortamda ya bitkinin solacağını ya da saksısını patlatacağını ifade eder. Olan da ikincisidir zaten. Sonrasında ise 15 yıl kürek cezasına mahkum olur. Cevat Şakir içerideyken sağlık sorunları baş gösterir ve Sadrazam Ferit Paşa'ya affedilmesi için mektup yazar ve doğrudan padişahın emriyle 16 Ekim 1920'den hapisten çıkar. Ailesi kendisine sırt dönmüştür. Çareyi bir dergahta bulan ve huzur arayan sanatçı sonrasında yaptığı Avrupa gezisi ve birkaç evlilik neticesinde tekrar İstanbul'a döner ve dergilerde yazmaya başlar. 1925'te ise yazdığı bir hikaye nedeniyle İstiklal Mahkemesi'nde yargılanır. Mahkemede reisi Ali Çetinkaya her ne kadar idam kararı çıkartmak istese de Kılıç Ali araya girer ve onu Halikarnas balıkçısı yaparak Bodrum'un simgesi haline getirecek. Önce sürgün, sonra ise yerleşik Ege hayatı başlar ve baba katili yaftasını hayatı boyunca boynunda taşıyan bu çalkantılı hayat 13 Ekim 1973'te sona erer.